Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic nokta net'te operatörleri göreceğiz. Şöyle VisualBasic nokta net'i bir açalım. Bakın şimdi arkadaşlar, şöyle diyelim. Operatörler zor bir konu değildir. Ancak nedir? VisualBasic nokta net'te önemli bir yere sahiptir. Bunun için ne yapalım? Şöyle biraz daha dikkat edelim. Şimdi şöyle açıklama satırlarımızı yazalım. Şimdi bakın ne dedik? Dedik ki operatörler yazalım. Peki şöyle diyelim, kaç tane operatör vardır? beş tane operatör vardır. Bunlar nelerdir? Matematiksel, mantıksal, karşılaştırma, atama ve bitsel operatörlerdir. Şöyle diyelim, yazalım şöyle sırasından bakın. Matematiksel, mantıksal, şöyle karşılaştırma, karşılaştırma, atama ve son olarak ne kaldı geriye? Son olarak da geriye şöyle bitsel operatörler kaldı. Bitsel ne operatörler? Şöyle diyelim. Şöyle yazalım. Bakın şöyle. Şimdi bunlardan ilk olarak neyi göreceğiz? Matematiksel operatörleri göreceğiz. Şöyle kopyalıyorum. Bakın şöyle. Şöyle buraya bir ayraç atalım. Şöyle yapıştır. Ne? Matematiksel operatörler. Şöyle bir görelim matematiksel operatörleri. Matematiksel operatörler nelerdir? Şöyle bir görelim. Bakın şöyle. Şöyle yapalım bakın isterseniz. Toplama, çıkarma, şöyle bakın. Çarpma, bölme. Bakın bölmeyi dedik. Bölmeden ilgili şöyle önemli bir özellik var. Buraya dikkat edelim. Bu bizim bildiğimiz arkadaşlar normal bölmedir. Bir de şöyle bir operatör var. Bakın şöyle. Şu şekil. Bunun tam tersi. Peki bununla, bunun arasındaki fark nedir? Bakın şöyle olaya şöyle düşünebiliriz. Şöyle örneğin dokuzu ne yapalım? dokuzu şöyle ikiye bölelim. dokuzu ikiye bölürsem ne olur? Şöyle şurası dört. Burada bir kaldım. Şöyle bir sıfır. Buraya şöyle bir virgül. Şöyle bakın. on. Bu arkadaşlar nedir? Bu şudur. Bakın şöyle dikkat edin. Burası arkadaşlar şudur. dokuz bakın şöyle şu. Böyle iki. Yani şuradakinin aynısı. Bakın şu. Şu bölü var ya arkadaşlar. Bakın aynısı. iki nedir? Sonucu dört buçuk. Peki şuradaki operatör nasıl oluyor? Buradaki operatör de arkadaşlar şöyle oluyor. Bakın dikkat edin. Şuradaki işlemin aynısı. Bakın şuranın aynısı. Ancak burada ne yapacağım? Burada şunu yapacağım. Bakın şurada şu dört var ya arkadaşlar. Şu tam kısmı alacağım. Yani şuradaki arkadaşlar virgülden sonraki kısmı almayacağım. O zaman bunu nasıl yazarım? Bunu da şöyle yazarım. Bakın şöyle.
dokuz, bakın şöyle bunun tam tersi olacak. Şöyle dokuz bölü iki, bakın şöyle. İşlem sonucuna ne yazacağım? dört yazacağım. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim. Geriye bir operatörümüz daha kaldı. O operatörümüz nedir? Mod operatörü. Şöyle. Mod. Şimdi bakın bunları da dedikten sonra ilk olarak ne yapalım? Şurada toplam operatöründen başlayalım. Bakın şöyle toplam operatörü. Toplam operatörü için arkadaşlar şöyle bir örnek üzerinde görelim isterseniz. Şöyle ne yapalım? Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim. Buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Sağ tıklıyorum. Properties. Buradan text'e geliyorum. Ne diyelim şöyle? Toplam şöyle operatörü. Toplam operatörü. Bakın. Şöyle. Toplam operatörü nedir arkadaşlar? Toplam operatörü şöyle iki ifadeyi toplamaya yarar. Daha doğrusu şöyle kısaca ne diyelim? Toplam operatörü için şöyle ifadeyi toplamaya yarar. Bakın şöyle. Toplam operatörü dedik. Şöyle açıklama şeklinde yazalım. Toplamaya yarar. Bakın şöyle kısa şekli budur. Toplamaya yarar. Şimdi bakın şurada arkadaşlar ben birkaç tane işlem yapmak istiyorum. Toplama operatöründen ilgili. Bakın şöyle dim diyelim. Bakın şöyle dim. Dimle ne yapıyorduk? Değişken tanımlıyorduk. Dim şöyle A virgül B virgül C. Şöyle üç tane arkadaşlar. üç tane şöyle değişkenimiz olsun. Bakın şöyle. Tiplerine ne diyelim? Integer. Şimdi gelin şuradaki A, B, C değerlerini arkadaşlar gerekli olan işlemlerimizi yapalım. Bakın şöyle A'ya ne diyelim? yirmi diyelim. B'ye ne diyelim? altmış diyelim isterseniz. altmış. C'ye ne diyelim? C'de şunu diyelim. A artı B. Bakın şöyle. Şimdi ne yapalım? Şu C'yi arkadaşlar direkt mesaj box'ta şöyle bir görelim. Bakın şöyle. C diyorum. Şöyle buraya açıklama satırı yazalım. Bakın şöyle açıklama satırı şeklinde. Buranın sonucu kaç çıkar? Buranın sonucu arkadaşlar şu. seksen çıkar. Şimdi A yirmi, B de altmış değil mi? Toplamı nedir? seksen. Bakın C'de direkt gösteriyorum. Şöyle bir ekranda görelim. Bakalım ekranda seksen veriyor mu? Bakın sekseni verdi. Şimdi bakın bunları da dedikten sonra ben şöyle birkaç işlem daha yapmak istiyorum. Bunları şöyle bir silelim isterseniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada arkadaşlar ne yaptık? Teker teker işte işlemlerimizi yaptık. Bunları arkadaşlar ne yaptık? Şurada direkt mesaj box'ın içerisinde gösterdik. Şimdi bakın şöyle bir işlem yapsak nasıl olur? Bakın şöyle. Hem ne yapalım? Toplama işlemlerle ilgili bir örnek yapalım. Hem de karekökü bir yeniden görelim. Bakın ne dedik? Dedik ki karekök. Şöyle. Dim. Şöyle ne diyelim? Karekök virgül ne diyelim? Şöyle değer diyelim.
Şöyle değer diyelim. Bakın şimdi ne yapacağız? Karekökle ilgili bir örnek yapacağız. Karşımıza ne çıktı? Karekök kavramı. Şöyle şurayı bir silelim. Bakın karekökten benim kastetmek istediğim olay nedir? Fazla uzatmayacağım. Mesela sekiz sayısı değil mi? Evet sekiz. Ben sekizi böyle yazabilir miyim? Şöyle iki çarpı iki çarpı iki yazabilirim. Bakın şurada kaç tane iki var? Burada arkadaşlar üç tane iki var. O, o zaman şöyle yazsam nasıl olur? iki üzeri üç. Peki iki üzeri üçü şöyle yazsam olur mu? ikinin karesi şöyle iki üzeri bir. E bakın toplamları yine iki üzeri üç. Olur mu? Evet olur. Şimdi o zaman ben bunu arkadaşlar karekökün içerisine alırsam. Bakın karekök de böyle gösteriliyor. Ve şurada arkadaşlar gizli iki vardır. Normalde yazılmaz. Şimdi sekiz sayısını arkadaşlar şöyle diyelim. Karekökünü alalım. Bakın şöyle. Bunu arkadaşlar nasıl yazarım? Bunu şöyle yazamaz mıyım? Biraz önce burada yazdığım gibi. ikinin karesi çarpı iki üzeri bir değil mi? Evet. Bakın şuradaki iki şuradaki ikiyi götürür. Nedir arkadaşlar? Dolayısıyla burada şu iki rahat bir şekilde dışarı çıkar. Geriye ne kaldı? iki kaldı. O zaman şurası arkadaşlar nasıl olur? Şöyle diyelim. Şurayı istersen silelim. Şu an sonucu ne olur arkadaşlar? Buranın sonucu şöyle iki kök iki olur. Yani şuradaki iki buradaki ikiyi götürdü dediğim arkadaşlar şudur ha. Bakın şurada örneğin diyelim ki şöyle bir tane daha iki olsaydı şöyle bu da dışarı çıkardı. Yani şurada arkadaşlar üstleri iki olanlar dışarı çıkıyor. Tek olanlar ne oluyor? Bakın şurada örneğin bir içeride kaldı. Ancak şöyle diyelim. Şöyle bir örnek daha yapalım. Mesela daha iyi anlayacağız. Şöyle yirmi dört sayısını ele alalım. yirmi dört sayısını nasıl yazarım? Şöyle sekize üç yazamaz mıyım? sekiz kere üç yirmi dört değil mi? Şu sekizi arkadaşlar şöyle yazsam olur mu? iki çarpı iki çarpı iki yazamaz mıyım? Yazabilirim. Şu üçte nasıl yazılır? Şöyle normal üç olarak yazılır. E bunu karekök içerisinde yazarsam şöyle. Bakın şöyle kök yirmi dört. Bunu şöyle yazarsam nasıl olur? iki üzeri iki çarpı iki. Bakın şurası. Bakın şöyle. iki üzeri iki değil mi? Geriye ne kaldı? Şöyle iki üzeri iki. Geriye şöyle iki üzeri bir kaldı. Onu da buraya yazdım. Çarpı üç değil mi? Bakın şöyle. E şimdi bakın şurada iki var. Bu iki ne yaptı? Buradaki ikiyi götürdü. Bu iki dolayısıyla arkadaşlar dışarıya ne yaptı? Çıktı. E içeride ne kaldı? İçeride de şu kaldı. Bakın şöyle yapalım. İçeride de şu kaldı. Bakın iki dışarı çıkmıştı. Şöyle içeride de iki çarpı üç kaldı. E dolayısıyla ne oldu burası? Şöyle iki kök altı oldu. Şimdi karekökten bu kadar bahsettikten sonra şöyle ne yapalım? Karekökle ilgili şurada bir örnek yapalım. Mesela değer dedik ya. Şöyle değere ne yapalım? Değere örneğin şöyle otuz değerini yazalım. Bakın şöyle otuz. Şöyle karekök diyelim. Bakın karekök eşittir. Ben karekökten işlem yapacağımsa arkadaşlar ne yapacağım Visual Basic'te? Math sınıfını yani matematik sınıfını çağırmam gerekecek. Bakın şöyle. Matematik sınıfı bu şekilde çağırıyor. Math ve ne yapıyorum? Sayının karekökünü alıyorum. VisualBasic Net'te sayının karekökleri arkadaşlar şu fonksiyondan alınır. S Q R T fonksiyonundan. Bakın şu. Parantez aç kapat. Şimdi şöyle diyorum. Değer çarpı iki desem ve artı.
dört desem nasıl olur? Olur mu? Olur. Peki şurasının sonucu nedir? Bakın buranın sonucunu şurada inceleyelim. Buranın sonucu bana ne olur? Şimdi değer otuz değil mi? Bakın şöyle isterseniz üzerine yazalım, daha net görelim. Bakın şöyle. Değer otuz değil mi? Evet otuz. Bakın burada ne diyor? Çarpı iki artı dört. Şimdi otuz çarpı iki nedir? altmış değil midir? otuz çarpı iki altmıştır. Bakın şöyle isterseniz yazalım. otuz çarpı iki, bakın şuradan otuz çarpı iki ne yapar? altmış eder. Artı ne diyor? Diyor ki dört. E dört tane toplayalım. E burası ne yapar arkadaşlar? altmış dört etmez mi? Eder. E şimdi bakın şurada bir de ben ne dedim? Dedim ki sayının karekökü alınıyor. E altmış dördün karekökü nedir? altmış dördün karekökü sekizdir. Şimdi o zaman bunu ne yapalım? Şöyle mesaj box'ta şöyle bir ekranda görelim. Karekök diyorum. Şöyle. Bakın şu şekil. Buranın işlem sonucu bana ne çıkacak? İşte buranın bana işlem sonucu arkadaşlar şu çıkacak. sekiz çıkacak. Buraya isterseniz şöyle e, bir açıklama yazalım. Ne diyelim? Şunu diyelim. Sayının karekökü. Şöyle sayının karekökü. Şöyle birleştir. Bakın şu. Bu da birleştirme karakterimizde. Şöyle bir ekranda bir görelim. Bakın şöyle tıklıyorum. Sayının karekökü kaç çıktı? sekiz çıktı. Bakın. Burada da biz de ne yapmıştık? Şuranın altmış dört sayısının karekökünü alınarak sonucun sekiz çıktığını birlikte beraber görmüştük. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.